Da bu tehditlere karşı en güçlü savunma silahlarından biri haline de geliyor. Yani çift taraflı keskin bir bıçak gibi.
Anladım. Durum böyle olunca liderlerin de stratejilerini buna göre güncellemesi şart oluyor tabii. Fortune'da okumuştum Accenture CEO'su Julie Sweet.
Evet, o mesela bu trendleri çok önceden görüp şirketi ona göre konumlandırmış. Vizyoner bir yaklaşım.
Peki, yapay zekayla gerçekten somut bir değer yaratmak için nelere odaklanmak gerekiyor? Fortune'un bahsettiği o 5 bileşen vardı galiba.
Evet, Fortune süreci 5 temel adıma indirgemiş aslında. Birincisi doğru LLM'i seçmek, yani o temel yapay zeka motorunu. Sonra ona doğru bağlamı vermek, etkili komutlar yazmak, hani şu prompting dediğimiz olay. Bunu mevcut iş akışlarına entegre etmek ve tabii ki sonuçları sürekli ölçüp değerlendirmek.
Yani sadece teknolojiyi almak yetmiyor, onu doğru kurgulamak lazım.
Kesinlikle. Spencer Stewart da tam bu noktada şeye vurgu yapıyor. Bu kadar hızlı değişen bir ortamda yaratıcı ve uyum sağlayabilen liderlik şart diyor.
Teknolojiye strateji tamam da peki insan ne olacak bu işin içinde? Bazı önemli fikir önderleri bayağı karamsar konuşuyor işlerimiz gidecek diye. Ama bir yandan da hep şey diyoruz, yapay zeka insanın yeteneğini artıracak. Kaynaklar ne diyor bu konuda? İkilem var sanki.
Evet, bu en can alıcı soru belki de. Şimdi Workday ve MIT'nin araştırmalarına bakarsak, yapay zekanın temel amacı insanı denklemden çıkarmak değil aslında. Daha çok yeteneklerimizi güçlendirmek, bize yardımcı olmak.
Bir tür süper asistan gibi mi? David Sacks öyle diyordu sanırım.
Aynen, David Sacks'ın yaklaşımı o yönde. Yani her şeyi bilen tanrısal bir güç değil de,